Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Infinite In, Infinite adını söyleyemedim, oyuna girdim. Pro almıştım biliyorsunuz. Babam bana otuz dört T L'ye almıştı. Bak <coughs> bugün yani aslında bugün de tanıtım videosu çektim Pro'nun aslında. Bugün oyuncularla oynayacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan ben bir şeyi seçeyim. Nerede o? Evet, buldum. America Airlines'ı seçmeyeceğim. Vazgeçtim. Şöyle A üç yüz elliyi seçeyim. Şöyle bulayım bir tane. Keylem olmaz. Luftina olabilir aslında. Evet, Luftina olur. Aa, yanlışlıkla tura başladık arkadaşlar. Neyse, açılsın. Gireriz şimdi. Ben inişteyim burada arkadaşlar. Şimdi İstanbul Havaalanı'nda doğacağız. Büyük bir uçuş yapacağız diyebiliriz aslında. Çıkıyoruz arkadaşlar. Ve serbest uçuş diyoruz. Çok oyunculu diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi İstanbul Havaalanı'nda biz bir yerde doğduk. Gördüğünüz gibi. O yerde başlıyoruz. Ve bakın. Bize oyun hoş geldiniz diyor buraya. Bakın. Bir sürü oyuncu var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hepsi de galiba Turkish Airlines kullanıyor. Dönelim arkadaşlar. İster istediğiniz hareketi yapın arkadaşlar. Burası size göre, size bağlı yani. Ben burada istediğimi yapıyorum. En sevdiğim uçak da şu oldu arkadaşlar. Galiba Airbus A üç yüz otuz oldu çünkü uçak çok iyi. Tamam, şey derim. Şey de derim tabii. Boeing yedi yüz yetmiş yedi de iyiydi. Bakın. Ama Airbus A üç yüz elli de iyi arkadaşlar. Şu anda iyi gibi yani. Dediğim gibi bir uçuş yapacağız. Otopilotu aktif ettik arkadaşlar. İstanbul Havaalanı'nda da bakalım. Arkadaşlar normal uçuş yapalım mı? Hadi uçağı düşürelim.
Uçağın düşürmenin bir yolunu biliyorum zaten. Bu da efektler. Düzgünce oynayalım arkadaşlar şunu. Bakın daha girdi zaten. Bir şey oldu. Hı, bir şey oldu.
Istanbul International traffic, Hotel Sierra Tango Kilo Lima, crossing runway three four right.
Düşüyoruz.
Istanbul International traffic, Hotel Sierra Tango Kilo Lima is clear of all runways.
Oh. Oo, ters döndük.
Istanbul International traffic, Hotel Sierra Tango Kilo Lima is taking off runway three four left, remaining in the pattern. Istanbul International traffic, November four one three Sierra Romeo, going around.
Evet. Uçak buga girdi. <laughs> Evet arkadaşlar, uçak daha demin buga girdi. Şimdi iyi bir uçuş yapmayı planlıyorum. Bu yüzden A üç yüz otuzu alacağım. Ne alayım? Aeroflot alayım mı? Bence Aeroflot alayım. Bir de düzgün bir yer seçelim. Mesela şurası. Evet, seçtik. Şimdi düzgünce uçuş yapacağız arkadaşlar. Biz düzgünce arkadaşlarımıza yer vereceğiz. Onların birisini gördük mesela daha demin. Şimdi Airbus A üç yüz otuz bizde var. Şöyle. Benim yolcu taşımama da gerek yok arkadaşlar. Biz zaten piste gireceğiz. Kokpit de çok, çok güzel bu arada arkadaşlar. Daha Pro'yu yeni aldığımdan kokpitlere hiç bakmadım. Airbus A üç yüz otuzunkini çok beğendim. Telefon var çünkü. Bir uçakta niye telefon olsun? Bakın gördüğünüz gibi bir A üç yüz elli arkadaşımız kalkış yaptı. Sonra bir tane var deli arkadaşımız. Mesela birçok kişi deli olabiliyor arkadaşlar. Mesela F yirmi iki, on altı falan seçiyorlar. Onunla savaşıyorlar. Böyle tepelerimizden geçiyorlar. Biz ise sakin uçuş yapıyoruz. Bir kez ben Boeing yedi yüz seksen yedi almıştım. Yanımdan bir tane F, F yirmi iki geçti. Yanımdaydı hatta. Direkt yanımdaydı arkadaşlar. Evet, düzgünce piste gireceğiz. Biz de düzgünce hareket ediyoruz. Rus, Rus burada İngiliz veya Amerika var, bizi fark etmesin. Vallahi bizi bombalarlar, biz gittik o zaman arkadaşlar.
Evet, gidiyorum. Girdim. Eğer param izin verirse Turkish Air de gelecek bu videonun devamının. Bu diğer part bir. Yani düzgün uçuş yapmanın part bir diyebiliriz. Bakın bir tane F yirmi iki önümde şu anda. Ama onu ezmek zorunda kalmayacağım. Mecbur kalkışa gitmem lazım. Ama onu da bekleyemem. O gördüğünüz gibi piste geldi. Geçiyor. Biz de kalkışa hazırlanıyoruz. Sakin kalkış yapacağız. Kalktık. Sağa gidecektik. Giremiyorduk. Şanslıyız. Sıra geldi otopilot almaya. Aldık. Kalkıyoruz. Daha demin gördünüz, bakın Turkish Air A üç yüz elli iki orada. Şöyle ben bir otopilotu devre dışı bırakacağım. Sağa bir dönüş yapacağım. Evet, otopilotu geri alabiliriz. Gördüğünüz gibi İstanbul Havaalanı geride kaldı. Bakın overspeed oluyor mu? Hayır. Hızımız iyi. Ama biz yine de dönüşlerde hafif yapacağımız için orada pilotlar da var. A T C ile konuşabiliriz. Hemen bakalım. Şimdi bir şey yapacağım.
Istanbul International traffic, November four one three Sierra Romeo, going around.
Daha bir sürü deli kişiler var arkadaşlar. Ben şimdi mesela böyle istememiştim. Böyle deneyeceksiniz. Şuraya girmezsem yapabileceğim arkadaşlar.
Istanbul International traffic, November seven zero nine Oscar India, going around.
Kule bize cevap verdi arkadaşlar. Hayır, kötü. İyi arkadaşlar. Otopilotta. Otopilot. Aaaa! Oh tamam tamam. Ya oğlum bozulma bir durun. <laughs> Evet arkadaşlar. Dünyanın en büyük deliliği. Bu çok alçalıyor. İyi bari alçalırken inişte yapalım da yere. Hadi yere inelim, ne dersiniz? Aa! Evet, yere ineceğiz. Yere ineceğiz. Gerçek yere ineceğiz. Genellikle başarılı olamıyorum ama deneyeceğiz. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Hop. Hop, dur. Arkadaşlar burada bir pist olduğunu düşünün. Önümde bir anda pist oluyor, oraya iniyorum. Değdi diyecektim, değmedi. Şöyle bir tek elimi değdirelim. Gözünü seveyim. Hadi. Hadi. Çok az kaldı. Değdi. Sekti ama. Dağlar yüksek olduğundan değmedi.
Istanbul International traffic, November seven zero nine Oscar India is one hundred seven nautical miles to the southeast at thirty thousand feet, inbound for landing, will make left traffic for runway three five left.
Kaza. Arı var arkadaşlar. M D on birde de sevdiğim şu oldu arkadaşlar. Amerika oldun olması arkadaşlar. Bu beni mutlu etti. Amerika Airlines buldu, buldum arkadaşlar. Bu beni birazcık mutlu etti ama aklıma Amerika bir doksan bir geldi. Bunun Delta hali de var arkadaşlar. Delta Airlines işte bu da bu da arkadaşlar Delta Airlines'ın bir doksan bir sefer uçuşuna gönderiyor bizi. Bu da Air France. Evet.
Oynama.
Bütün uçaklara sahibim arkadaşlar.
Duvarım valla bak.
D H C burada. Kendimi riske atmayacağım. Videoda video yokken devam edeceğim.